Selamlar arkadaşlar. Dünyanın en huzurlu oyunu diyebileceğim bir oyunla sizlerle birlikteyim. Ee, bir oyun vardı Tiny Glade isminde. O oyuna benziyor ama biz teraryum yapacağız. Ee, şöyle şu camı seçtim ben teraryumumun dışına. Şimdi bu oyunda zeminimizi seçebiliyoruz. Nasıl bir şey yapacağımıza dair. Böyle olsun, böyle güzel. Bakalım başka neler yapabiliyoruz. Arazimizi şekillendirebiliyoruz. Burada hazır arazilerden falan da seçebiliriz. Ya da kendimiz e, yükseltebiliriz istediğimiz yerleri. Kendim yükseltelim, kendimiz yükseltelim. Mesela şöyle şuralardan birazcık araziyi yükseltelim. Şöyle kenarlardan ufak bir yükselti ekliyorum. Böyle severek böyle tatlı tatlı uğraşacağınız bir oyun gibi gözüküyor. Şu arkayı da dolduralım. Buralar boş kaldı. Oraları da dolduralım ki gerçekten çok doğal duruyor. Yaptığımız şeyler müthiş duruyor. Kazabiliyoruz, ya alçaltabiliyoruz. Peki başka neler yapabiliyoruz? Burada e, toprak rengimizi ya da çeşidimizi değiştirebiliyoruz. Ya da su ekleyebiliyoruz, göller yapabiliyoruz. Şöyle göl eklesek, e, göl ekleyelim ama o zaman burayı biraz daha bizim yükseltmemiz lazım. Şöyle bir bakabilir miyim? Şu tatlı duruyor burada böyle bir nehir. Şuraya da inşaat yaparız. Bu tatlı duruyor gibi gel- geldi gözüme benim. Hatta şurayı dolduralım kendimiz. Şuradan mıydı? Buradan. Ee, kare şöyle bu alıyor herhalde. Dur. Şuraya yükseltir misin? Hayır hayır şey yapma. Diğeri seçiliymiş. Buraya yükseltelim. Şöyle birleşsin burası bakalım. Orada böyle bir dağ çıkıntısı tarzında hani arazi burada yükseliyormuş gibi yapalım.
Şöyle biraz daha yükseltsen o dağları. Böyle tatlı tatlı uğraşıp huzur dolu, böyle hiç gerilmeden böyle çok güzel şeyler yaratabileceğiniz bir oyun gibi duruyor. Ee, şuralara şöyle ufak bir, yani birden de yükselmesin gölün kenarından, böyle ufak yavaş yavaş yükseliyormuş gibi olsun. Birazcık daha yükselti ekliyorum. Şöyle tamamdır. Bence güzel oldu şu an, harika gözüküyor. Bakalım başka neler yapabiliyoruz. Yağmur, kar. <laughs> Oyunda çok şahane şeyler yapılıyor. Yağmur yağdırabiliyorum. Ya da şöyle bir kış manzarasında yapabilirim. Yağmur yağsın bakalım şöyle. Yağmur sesi de ekledi bu arada. Dur, en son bittiğinde bunu yaparız. Hava durumunu en son bittiğinde bunu yaparız. Mimariye geçelim. Şöyle şuraya bir tane ev yapalım. Oraya bir tane ev konduralım bakalım nasıl olacak. Ee, nasıl yapıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Ben de sizlerle bu arada ilk defa deniyorum oyunu. Şöyle yapsak da etrafını sonra onun yükseltsek oluyor mu? Mesela böyle koydum. Ee, buna ha, şurada çeşitleri var. Bunu geri alabiliyor muyum? Yükseltip alçaltabiliyorum sanırım. Seni ben çöpe almak istiyorum. Dur. Burada ben daha güzel şeyler gördüm. Mesela köprü yapabiliyor muyum? Şuradan şuraya ben köprü yapmak istiyorum şu anda. Aşırı derecede mimari çeşitlilik var. Hayvanlar bile koyabiliyorsunuz içine. Çiçekler, ağaçlar. Yani oturup bunu saatlerce uğraşabilirsiniz. Ee, ev yapacağız ama şu nasılmış? Bu böyle tek katlı. Şöyle bir tane kondursam ben ev, edit desek, bu böyle genişletiyoruz ya da küçültebiliyoruz alanını. Ya da bu tarafa genişletebiliyorum. Şöyle dursun bakalım kare. Ee, pencere falan yapabiliyor muyuz? Ben onu göremedim. Aa, burada yapılmış örnekler var bak. Başkalarının yaptığı örnekleri görebiliyoruz. Çok güzel şeyler yapmış insanlar.
Ee, ben cam eklemek istiyorum ama bundan mı koymam lazım benim küçük bir ev? İlk kez denediğim için ben de sizinle birlikte şu an pencerelerden ekleniyor onu bilmiyorum. Yani bu böyle şey gibi durdu. Ben bayağı bildiğin böyle ufak bir ev tarzında bir şey dursun istiyorum. Bunu nereden düzenliyoruz? Burada sadece büyütme küçültme çıkıyor. Bu zemin mi? Ee, dur bakayım. Sil onu sil. Onu siler misin? Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben şurada evler gördüm. Buradan bir şeyleri. Pencere burada mı? Bak burada varmış. Tamam, buradan ekliyoruz. Anladım ben. Tamam. Şimdi şöyle şu arkaya bir tane şöyle dağın yamacına doğru şundan ekledim. Bunun üstüne şöyle bir, ama onu biraz yükseltelim biz. Dur. Onu seçme bir seçme bir saniye. Hayır, onu bırak. Şunu yükseltebilir miyim? Nereden düzenliyorum? Ee, birazcık yükseltmek istiyorum. Peki bir tane daha koysam üstüne aynısından. Şöyle. Ve buna bir tane çatı yapalım. <laughs> Tam koyamıyorum üstüne. Çok tatlı oyun. Tam yerleştiremedim ben o çatıyı. Bir dakika. Taşıyabilir miyim ben bunu? Şöyle taşıyabiliyoruz. Şöyle bakalım. Ay çok tatlı duruyor. Böyle ufak bir kule yaptım. Şöyle kulenin önüne şöyle ufak bir süs yapalım. Yer şey değirmen ne tekeriydi bu? Bir şey tekeri. Ee, ışık köprü yapmak istiyorum ya. Şuraya ben köprü yapmak istiyorum ama. Hayır orayı değil, orayı değil. Sen çöpe. Dur. Orada kaldı. Yanlışlıkla oraya koydum. Sen çöpe git bakalım. Ee, bu çitlerin daha ufağı yok mu? Böyle ufak bir çit çeksek etrafına.
Ee, ve yönünü nasıl değiştiriyorum? R ile, R ile döndürebiliyorum. Mesela şöyle binanın arkasından, ama ben bunu mesela böyle dışa doğru çekmek istiyorum birazcık. Ha, şuradan mı? Buradan. Bir saniye. Tam oraya tutturmam lazım. Yapamıyorum. <laughs> Dur, öyle değil. Sil. Sil onu. Öyle değil. Başka şey deneyelim. Sen nesin? Köprü müsün? Emin olamadım. Ee, başka neler var peki? <laughs> Hayvanlar koyabiliyoruz. Tamam. Ee, taşlar falan ekleyebiliyoruz. Ağaçlar ekleyebiliyoruz. Mesela şöyle bir ağaç koysam ben oraya. Hatta şöyle şu tarafa da koyalım. Ee, başka bir yeşillik çalı tarzı şeyler var. Onlar da var. Şöyle daha kısa boylu bir şey. Mesela şöyle onu ekledim. Kesilmiş ağaçlar var. Ee, şöyle bir tane ayçiçeği eklesek oralara. Şöyle birkaç tane. Ve saatlerce tatlı tatlı uğraşabilirsiniz bunlarla. Şu camı bir kaldıralım mı dışından? Camsız bir inşa edelim. Ondan sonra en son dışına cam ekleriz teraryumumuzun. Camı kapattım. Bence oldukça güzel gidiyoruz. Yani güzel bir şeylere benzemeye başladı. Şuradakiler kadar profesyonel olmasa da, e, ki saatlerce uğraşmışlardır onlar için. Çok keyifli oyun. Müzikler de çok güzel bu arada. Arka planda böyle huzur verici müzikler çalıyor. Onlar da çok güzeller. Şu neymiş? Şöyle koysam bir tane mesela ne olduğunu görmek için. Havada mı durdun sen? Şöyle gel. Yok, sil. Çok arkaya koydum ben seni. Olmadı o. Şöyle ufak bir çit çekmek istiyorum ama çiti tam ayarlayamadım. Mesela tam olarak mesela istediğim konuma nasıl döndürüyorum? Mesela oraya koydum bir tane çit.
Tamam, şöyle yapalım. Orası böyle ufak bir bahçe tarzında olsun. Ee, başka başka. Şöyle bir merdiven dayayalım mı? Şöyle bir merdiven koydum oraya. Havada durdu ama merdiven, dur. Merdiveni koyamadık. Hayır hayır, merdiveni tutmak istiyorum. Sadece merdiven. Ee, bir daha koyalım biz onu. Havada durdu gibi oldu. Nereden koyalım? Ya sanki böyle şuraya bir insan çıkmak istemiş gibi olsun. Aynen. Böyle bir merdiven koydum bu tarafına. Ki şurayı da birazcık daha yükseltebiliriz. Bence. Aa, kazma değil. Dur şundan. Şöyle birazcık yükseltelim buraları. Kötü mü oldu? Şöyle hafif bir yükselti verelim. Yo, güzel duruyor. Güzel duruyor. Köprü yapamadım ama dur bakalım. Hallederiz diye umuyorum. Burada olması lazım. Burada olması lazım. Şunlarla köprü koyabilir miyim ya? Mesela bu köprü olmaz mı bundan? Bence olur. Böyle ufak bir tahta atıp karşıya geçmişler gibi yapamaz mıyız acaba? Bakalım. Deneyelim. Olmadı değil mi? Ya oldu. Oldu. Fena durmadı. Fena durmadı. Aa, kapı kolu koyabiliyoruz ama ben kapıda takmadım ki. Kapısı nerede buranın? Bilmiyorum kapısı nerede. <laughs> Şu nedir? Böyle üstünde bir horoz olan heykel gibi tarzı. Bak bunu böyle yolun başına, köprünün başına böyle koyabiliriz bence. Detaylar çok güzel. Detaylar çok müthiş. Böyle bir şey koydum, orada dönüyor. Şunlar nedir? Şöyle yandan bakalım. Tamam. Başka neler takabiliriz? Mesela şöyle pencere ekleyebilir miyim? Ama buna uygun benim çatım yok sanırım. Ha, şuraya ekleyebilirim onun çatısına. Bir dakika, nasıl yapıyorduk onu? Şöyle indirsem ben seni aşağıya. Senin çatına ekleyebiliyor muyum onu? Pencereyi koyamayacağım herhalde. Ki böyle de pencereler var bak binalar için.
Çok güzel şeyler var. Şuradan bir şeyler ekleyelim. Oradan bir şeyler eklemedik. Ne ekleyebiliriz? Şu nedir? Böyle bir el arabası ekleyebiliyoruz. Ee, ama fazla mı büyük? Biraz küçültebiliyor muyum seni? Dur. Boyutunu şuradan yok. Nasıl küçültülüyor bilmiyorum. Öyle bir el arabası ekledim. Böyle sanki köprüden böyle karşıya, hani şuradan biri gelip de bunu alıp götürecekmiş gibi bir şey oldu orada. El arabasının üstüne peki çuvallar falan koyabiliyor muyuz ki koyuyoruz gördüğüm kadarıyla. Şöyle hani burada da böyle çuvallar, eşyalar, bir tane de el arabasının üstüne koydum. Tamam. Birkaç tane böyle tavuk. Ay kıpırdıyorlar. Bayağı canlı kıpırdıyorlar. Ve iki tane tavuk attım. Ve bir tane şu karşı tarafa böyle otlanan şöyle hayvanlardan da atalım. Yok, burası olmadı. Senin yönünü çevirsek. Şu yön değiştirmeyi çözemedim daha. Aynen böyle bak. Bizim eve doğru bak sen. Şuralara da birkaç tavuk daha atalım. Şöyle. <laughs> Tavuklar kıpırdıyor. Çok tatlı oyun. Aşırı keyifli. Ee, peki. Kabak. Süs için kabak yapalım birkaç tane. Şöyle dekorasyon. Oraya koydum. Bir tane de şuraya koysak. O orada olmadı o. Onu silelim. Tamam. Başka buradan bir şey ekleyelim. Diğer sekmelere geçelim. Orada mesela şunlar ne? Binanın şeyini mi değiştiriyorum mesela dışını acaba? Bakayım. Mesela bunu seçip bunu yapsam değiştiriyor musun bir şey? Ee, sanki duvar yapısı gibi ama nasıl değiştiriyoruz hiçbir fikrim yok o konuda. Aa, burada bir şeyler var. Bunlar ha şey dış e, şeyi manzarayı değiştiriyorlar.
Birazcık bunu geç değiştiriyor tabii ben yaparken. Metalik. Yo, şöyle bakınca hızlı değiştiriyor. Bizim şu baştaki miydi? Şöyle dursun. Böyle dursun. Çok da gözümüzü almasın. Ee, bunlar nedir? Buralarda bir şeyler yapabiliyoruz. Ee, buradan da şey alanı ve boyutunu yapabiliyoruz. Peki şeye gelebilir miyim? Mesela karlı bir manzarada böyle duruyor. Yağmurlu böyle duruyor. Peki şu kavanozlara gelelim. Şunlar mıydı? Evet. Ha, bunlar değil. Bu gölün rengini değiştirdi. Suyun rengini. Yok, suyumuz şöyle biraz belirgin olsun. Hangisiydi? Şu baştaydı değil mi? Evet. Dışına böyle cam. Evet. Böyle camla da kapattım. Kısa bir sürede böyle bir şeyler yaptık sizlerle. Sizler benden daha güzellerini yapacağınıza eminim ki e, gerçekten keyifli ve çok çok güzel şeyler çıkarmış insanlar. Neredeydi o resimler? Şurada resimleri vardı. Gerçekten şahane şeyler yapmışlar yani oyunda. Ee, çok huzurlu, oturup böyle saatlerce uğraşabileceğiniz, e, kendi hayal gücünüze göre çeşitli şeyleri inşa edeceğiniz, hayal gücünüzü burada gerçeğe dökeceğiniz bir oyun diyorum kendisi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Ee, bunlar benim için çok değerli. Kanalın gelişimine de katkıda bulunabilirsiniz bu şekilde. Hoşça kalın diyorum.